Ay arkadaşlar. Oh, şimdi biraz önce bugün neler yaptım ondan bahsettim. Sonra eşimle kızım vardı, onlarla biraz sohbet ettik. Videoyu çektikten sonra. Hayırlı, hayırlı geceler arkadaşlar. Saat şu anda on bir iki geçiyor. Sohbet videosu çekeceğim de kısa bir şey olacak arkadaşlar. Ee, konuyu sordum. Yapay zeka, yapay zeka dedi ki para mı huzur mu? <laughs> Para mı huzur mu arkadaşlar? Sizce ne? Para mı huzur mu? Arkadaşlar gerçekten e, para e, olmadan huzur, huzur olmadan para bir işe yarıyor mu? Ya ikisini de dengede tutmak önemli. E, bazen insanlarda çok para oluyor ama huzur olmuyor. Huzursuz oluyorlar yani ne yaparlarsa yapsınlar. Böyle. Çok para var, çok stresi var işte. İşte bu parayı ne yapsam, nereye harcasam falan filan e, derken huzursuz oluyorlar. E, dengeyi kuramıyorlar. E, yani huzursuz olabiliyorlar gerçekler, gerçekten ama bazen bazı insanlarda da para olmadığı için huzursuzluk oluyor. Para olmayınca işte bir şeyler alacak, alamıyor. Stres oluyor falan derken ondan dolayı da e, huzursuzluk oluyor arkadaşlar. Her iki tarafta da e, huzursuzluk var. Ne yapmak lazım? E, <laughs> genelde bazen hani para olmayıp olmayıp parası olduğu zaman insanlar hep mutlu olurlar. Para olunca ama cepte para bittiği zaman da mutsuzluk başlar, huzursuzluk başlar. Onun için e, para harcamayı da parayı e, tasarruf bir şekilde har- harcadı, harcamayı da bilmek lazım e, diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Şimdi genelde bizde sistem böyledir. Vallahi param çok olsun, o huzuru da olur. Huzurum hep olur. Cebim para dolu olsun da benim de huzurum hep olur denilir kesinlikle de. İşte öyle arkadaşlar. Yani dengede tutmak lazım. Bazen mesela bak etrafa baktım mesela şeye bak e, haberlerde ya da e, gerçek hayatta T V'de bazen çıkıyor işte çok zengin insanların e, bir şeyleri oluyor, illa gibi sorunları oluyor. Onlar da hep huzursuz olabiliyorlar. Yani parayla saadet bulamıyorlar arkadaşlar. Çok fazla paraları var ama saadetleri yok. Ee, onun için e, yani valla bizim evde çok para olsa saadet kesin olur diye düşünüyorum. Ee, şükür yani biz halimize hep şükrediyoruz. Sağlık e, yerinde olduktan sonra diğerleri zaten olup gidiyor arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım bakalım. Yatmadan önce ben bakıyorum. Neler var neler yok. Bugün baktım baktım hiçbir şey bulamadım. Ee, Esra'nın bir videosu kaldı izlenecek. Yani böyle arkadaşlar. Ya para ve e, her şeyi bir arada yürütmek. Paran var. Bereket de olması lazım. Çok paran oluyor, bereket olmuyor bu sefer. Derken e, cırt param bitiyor falan. Onun için arkadaşlar bereket olması için de yapılması gereken şeyler var açıkçası. E, mesela her kazandığından bir sadaka verdiğin zaman paran daha bereketleniyor. Onun için e, sağlık değerinde oluyor tabii ki sadaka verdiğin için, Allah rızası için. Öyle olduğu zaman tabii ki huzur oluyor arkadaşlar. Her e, yani bazı şeyleri gizli yapmak istiyorum artık, hep söyleye söyleye kendim veriyorum falan diye diye. Bundan sonra söylemeyeceğim. Az da versem çok da versem söylemeyeyim arkadaşlar. Unutursam söylersem artık unuttuğum için söylemişimdir illaki. E, yani her kazandığından e, sadaka veriniz. Her kazandığınızdan mesela maaşını aldın, maaşlısın ya da bir yerden bir iş yaptın. İlla ki onun sadakasını verirseniz arkadaşlar o sizin bereketinizi artırır. Paranızın bereketini artırır. Ondan sonra işte mesela bir alışveriş yaptığın zaman Ettehiyyatı okuyup üflersen o onun bereketi artar. Ya da bir yemek yaptığın zaman Ettehiyyatı okuyup Ettehiyyatü lillahi ve selavat oturduğumuz zaman okuyoruz ya namazda. Onu böyle yaptığın yemeği okuyup üflersen yemeğin bereketi artıyor falan. Unutmadığım sürece ben daha yeni başladım bu duayı okumaya. Ee, zaman da eltim söylerdi. Eltim işte Ettehiyyatı okuyacaksın o şeye. Alışveriş edince yemeğe falan çok e, bereket artar diye söylerdi. Gerçekten geçen de e, televizyonda öyle ben dualar açıyorum ya. Orada gördüm arkadaşlar. O duayı okursan Ettehiyyatı bereketi artıyor. Onun için böyle arkadaşlar. Mesela ben bugün e, çok param var. Bir sandık dolusu param var ama bugün diyelim benim arkadaşlar e, vücudum kırgın, gerçekten hiçbir huzurum yok. Şükrediyorum ama şükür. Benimki sadece bugünlük arkadaşlar. E, onun için hani param çok, huzurum yoksa hiçbir işe yaramıyor tabii ki. Onun için ikisinin dengede olması lazım. Hem huzurun hem paranın arkadaşlar.
Bir de paranın daha fazla olması için illaki bir yatırım olması gerekiyor arkadaşlar. Yani e, damlaya damlaya göl olur derlerdi atasözü, eskiden bilirsiniz. Yani bir kenara koyarsan koy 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 çoğalıp gidiyor. Ben şimdiye kadar yıllardan beri kenara koysaydım damlaya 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 göl olurdu arkadaşlar. Ama işte damlaya damlaya nasıl göl oldu? Ben emekli oldum. Emekli ikramiyemle gittim bir tane araba aldım. İşte benimki, benim damlama sistemde böyle oldu falan. Neyse, o konulara girmeyelim. Yani hem para hem huzur, ikisini bir arada yönetmek, gerçekten dengede tutmak önemli arkadaşlar. Param yok, borcum çok, nasıl ödeyeceğim demek e, insanda stres yapar. Onun için e, biraz da beyinle, beynine sürekli mesaj vereceksin. Yani huzurum da var, param da var, e borcum varsa da onu da ödeyebiliyorum nasıl olsa. Yani beynime ver, beynimize verdiğimiz mesajlar önemli. Yani beyin onu öyle algılamaya başlıyor artık. Paran aslında var ama sen yok kelimesi geçen de çocukluktan gelen bir şeymiş bu. Dediğin zaman o yok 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 olup gidiyor. Onun için e, her zaman beyne mesaj vermek. Mesela zayıflama ile ilgili. Bazı insanlar şöyle derler. Aman her şeyi de yiyorum. Hep de zayıfım, hiç kilo almıyorum. Bu o zaten beynine mesajı gönderiyor. Sürekli böyle söylediği için zaten bu kişi artık beyin e, böyle yönetmeye başlıyor. Bu zayıf, yani yediğini eritiyor falan arkadaşlar. Hani ay ben çok e, yiyorum da hiç benim metabolizma çalışmıyor da dediğin zaman zaten artık beyin onu öyle algıladığı için öyle devam ediyor. Yani beyne nasıl mesaj verirsen öyle gidiyor. Her şeyi dengede tutmak lazım arkadaşlar. Başta şükür. Ee, ortada arkadaşlar e, beynimize verdiğimiz mesaj önemli. Hep olumlu mesajlar vereceğiz. Param var, huzurum var, sağlıklıyım, her şey çok güzel. Bu mesajlar, zayıfım, yediklerimi eritiyorum, hiçbir hastalığım yok, sorunum yok, ee, her şey çok güzel. Çocuklarım e, ışıl ışıl, çocuklarım başarılı, saygılı, annem sağlıklı, iyi, ne güzel bizim evde yaşıyor mesela, benim için bunlar. Eşim işine gidiyor, çalışıyor, geliyor, benimle güzel anlaşıyor. Kendim iyiyim, kendim çok başarılıyım, her işimi yapıyorum gibi. Yani bu para ve huzurda da beynine mesaj ver ki paralı ve huzurlu bir insan ol, olun ve ben de öyle olayım arkadaşlar. Sizi seviyoruz. İkisini dengede tuttuğumuz zaman her şey daha güzel olacak. Sizi seviyoruz. Hayırlı geceler arkadaşlar. Uyumam lazım.